Sevgili takipçilerim, burası Afyonkarahisar ili Dinar ilçesi. Dinar ilçesi Afyon Denizli yolu istikametinde. Denizli'ye yaklaşık 150 kilometre, yani Denizli ile Afyon'un arasında bir ilçemiz Dinar ilçesi. Yaklaşık 40 bin nüfusa sahip bir ilçemiz. Şimdi bu ilçede çok eskilerden beri yaşayan bir pehlivan varmış. Bu pehlivanın buradaki yazısını okuyalım. <coughs> Acaba ne yazıyor burada, bir bakalım. Siz de bundan haberdar olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, Dinarlı Mehmet Pehlivan varmış burada. Dünya şampiyonuymuş. 1906 yılında Deli Orman'da doğmuş Dinarlı Mehmet Pehlivan. Babası ünlü Yusuf Hüseyin Pehlivan ailesiyle birlikte Dinar'a göç ederek yerleşmişler zamanında. Delikanlılık çağına gelen Mehmet Pehlivan Dinar'da yapılan güreş müsabakalarıyla aldığı birinciliklerle adını duyurmuş ilk defa. Ünü yayıldıkça ülkedeki namlı pehlivanlar onunla güreş tutmak için Dinar'a gelmeye başlamışlar. Mehmet Pehlivan tüm rakiplerini yenerek adını dünyaya duyurmayı başarmış. Namı ülke sınırlarını aşan Mehmet Pehlivan Amerika'daki güreş turnuvalarına davet edilmiş. Bu turnuvaya katılan Dinarlı Mehmet Pehlivan başta Yunanlı, Polonyalı, Habeşli, Romanyalı, İngiliz, Arnavut, Fransız olmak üzere birçok ülkeden tam 129 pehlivanla güreşmiş ve hepsini yenerek dünya şampiyonu olmuş. Yani 129 pehlivanı yenmiş arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Her ülkeden hemen hemen var. Ancak Mehmet Pehlivan kendisi gibi hiç yenilmemiş olan Amerikalı ünlü güreşçi olan Jim Londos ile karşılaşmak istiyordu. Tüm Amerikan basının önünde Jim Londos'a meydan okuyor. İki güreşçi 1930 yılında Boston'da karşı karşıya geliyor. Dinarlı Mehmet Pehlivan ile Jim Londos'un güreşini tam 62 bin seyirci izlemiş arkadaşlar. Hiçbir dünya şampiyonası finali bu kadar seyirci o güne kadar toplayamamış. Mehmet Pehlivan tam 62 bin kişinin huzurunda Londos'ta yenerek Türk'ün gücünü dünyaya duyurmuş. Amerika'da kalması için çok ısrar etmişler ama kabul etmeyerek ülkesine geri dönmüş. Bir süre Dinar'da yaşadıktan sonra Bursa'ya yerleşmiş. Bursa'da vefatına kadar güreş hocalığı ve hakemliği yapmış. Dinar'ın adını dünyaya duyuran Mehmet Pehlivan'a saygıyla anıyoruz demiş. Yani buradaki Kitabesinde bu yazıyor arkadaşlar. Dinarlı Mehmet Pehlivan. Şöyle buraya da bir artık bir heykeline dikmişler. Onu da size göstermek istedik. Şöyle baktığımız zaman evet arkadaşlar, Dinarlı Mehmet Pehlivan. Bu da zamanında yapılan bir Dinar'a hediye edilen bir uçakmış galiba sanırım. Hakkında fazla bilgi yok herhalde burada. Evet, yok. Sadece bir uçak var böyle gördüğünüz gibi. Eski bir uçak. Burada da kim varmış arkadaşlar? Bombacı Mehmet Çavuş varmış. Bombacı Mehmet Çavuş'u okuyalım. Bombacı Mehmet Çavuş 1888-1945 yılında arasında yaşamış ve 1945'te vefat etmiş. Yörükler diye tanınan İpek sülalesindenmiş. Tekke Mahallesi nüfusuna kayıtlı. Mehmet Çavuş Çanakkale Savaşı'nda gözü pekliğiyle ve cesaretiyle tüm üstün başarılar göstermiş ve Gazi unvanını almış. Göğüs göğüse süren savaşta düşman siperlerinden atılan bombaları patlamadan geri atarak düşmana büyük zayiat verdirmiş ve komutanların göz bebeği olmuştur. Arkadaşlar bakın, düşünebiliyor musunuz? Düşman siperinden atılan bombaları patlamadan geri atarak düşmana büyük zayiat verdiriyor. Allah'ım ne cesaret. Ve komutanların göz bebeği oluyor. Düşmandan gelen bir bombayı geri atarken bomba patlamış ve eli bileğinden kopmuştur. Bu kahramanlığından dolayı bombacı Mehmet Çavuş olarak tarihe geçmiş. Tedavisi bittikten sonra tekrar cepheye gitmek istemiş ancak talebi kabul edilmeyerek Dinar'a gönderilmiştir. Dinar'a dönen Gazi Bombacı Mehmet Çavuş burada evlenmiş ve iki çocuğu olmuş. 1945 yılında vefat etmiş. Kahraman gazimizi saygıyla anıyoruz demiş. Burada da kitabesinde böyle yazıyor. Bu da bombacı Mehmet Çavuş arkadaşlar. Dinar'da, Dinarlı kendisi. Evet, Dinar Belediyesi'nin önünde bunlar sergileniyor. Dinar'a geldiğinizde buradan buna bakabilirsiniz. Tabii benim en çok ikisi de dikkatimi çekiyor ama Dinarlı Mehmet Pehlivan daha çok dikkatimi çekti işin açıkçası. Dünya şampiyonu oluyor ve hiç yenilmeyen, dünyada hiçbir pehlivanın yenemediği Amerikalı Jim Bone'u yenip atıyor arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Dinar'dan bugün bu kadar.